Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün RENAULT MASTER kamyonet ve Playman kasaların hem sosyal medyada hem de YouTube'da bana gelen soruları cevaplayacağım. Bunu da bir video oluşturup yani bir içerik oluşturmuş olacağız. Evet, bir arkadaşımız yorum yazmış oylama sırasında güçlü bir kamyonet ve konforlu diye. Bir dostumuz da arabada şase yok. Kasaya iki tane vurdu usta, yanlardan iki vurdu büküldü yazmış. Renault'un otomobillerinden tutun kamyonetlerine kadar evet fazla bir kaliteli bir kasası yok. Kasası incedir. Hele o otomobiller de zaten Renault'un iş şeyi yok. Şu kamyonette bir kasa takın böyle hiç güzel gözükmüyor. Bu da yapma kasalardan herhalde dert yanmış. Manevra sıfır, mazotu çok yakıyor, güya tasarruflu. Bir yorum. Bir yorum da şöyle. Ben de 2011 L3 var. 328 bin kilometre oldu. Motorda gram yağ eksiltme yok. Şehir içi dışı fark etmiyor. 10-11 litre arası yakıyor. Çok iyi bir araç. Parçası her yerde var. Sorunsuz bir araç. Tavsiye ederim demektedir. Ya şunu söyleyeyim. 2500 motor 200 ELP yani 250 EP güç üretiyor. Yani ürettiği güç gerçekten gerçekten çok güzel. Abi sıfır almayı düşünüyorum. Tavsiye eder misin? Yani illa RENAULT MASTER değil de yani sıfırı alabileceğim tüm ticari araçları tavsiye ederim. 3 sene geçtikten sonra 100 bini gördükten sonra 80 bini gördükten sonra hangi araba olursa olsun hemen satacaksın, kurtulacaksın. Bu benim tavsiyem. Kamyonetlerini bilmem ama bende çift teker servis aracı var. Araç tam doluyken fazla değil ama boşken sanki tarlada gidiyormuş gibi ses geliyor. Bu araç yük için yapılmış, yolcu konforu yok. Yani servis aracı kullanan, RENAULT MASTER servis aracı kullanan bir abimizin yorumu. Arkadaşlar bende 2009 Iveco Daily çift teker Playman var. Aracım 500 bine yaklaştı. Buster çift teker almak istiyorum. Kullanan arkadaşlar tavsiye eder mi? Sedat abi senin tavsiyen nedir? Vallahi kardeşim yani Iveco Daily benim için ticari araçlarda harika bir araba. Şimdi RENAULT MASTER konfor konusundan belki birkaç tık iyi olabilir ama motor ve performans konusunda her zaman Iveco Daily'yi tercih ederim. Yani Selam, Buster kamyonetim var. Ön amortisörleri büyütebilir miyim? Öne alçak, depo bazı yerlerde değiyor. Bu konuda hakkında bilgi verirsin. Evet. Kiloluk sorun. Yükü gördün mü mazot deposu vuruyor. Ya şunu denemiş olduk herhalde biz. Öyle hatırlıyorum da. Geniş yanak lastik takmıştık. Lastikleri birkaç ebat büyük takmıştık ama tabi bu da yakıt konusunda nasıl olur bilemiyorum. Ya da arka dingile körük taktırabilirsin. Yani burada nereden baksan 4-5 bin liraya bulabilir. Düşünmek lazım. İyi bir usta bu konu hakkında kafa yorabilecek bir arkadaşa da puntolarla alt takımların aralarına punto atılırsa biraz esneme yapar mı bilemiyorum. 2017 L3 var. Mevlüt'ün yakıt 2 tonla 1 litre mazotu 10 kilometre gidiyor. Yani 100 kilometre 11 litre yakıyor. 2012 model çift kabin kamyonet Buster almayı düşünüyorum. Tavsiye eden var mı? Kilometresi düşükse kardeşim al. Bunlar da biliyorsun kaporta zayıf olduğu için kaportalara çok aldanma. Senin burada bakabileceğin en büyük motor, motor, motor. Şu an bir motor ise 12-13 bin lira. Şu an en kötü bir araca motoru yaptırsak, rektife yaptırsan o da 6-7 bin lira bandında. Bunu iyi düşünmek lazım. Köyden pancar taşırım. Rezillikti. Önceden Buster'e kavuştum. Sağ olsun sağ kolum oldu. Renault Master kamyonet kullanan var mı acaba? Iveco Daily motoru var üstünde. Renault Master kamyonet kullanan var mı? Araba Iveco Daily motoru var üstünde. Sedat abi. Neyse buna özelden yazacağız. Arkadaşlar açık kasa transit alacağım. Hangisini tavsiye edersin? Ticoto, Iveco Daily bir sağlamlık ve konfor olacak. Vallahi kardeşim alabiliyorsan Mercedes Benz al. Bari o kadar şey istiyorsun. Ya motor isteyeceksin ya konfor isteyeceksin. Konfor istiyorsan Fiat Ducato alacaksın. Ama yok. Sağlamlık konusunda beni yarı yolda bırakmayacak diyorsan Iveco Daily alacaksın. Her ikisi de bir arada olacağını zannetmiyorum ama alınabilir. Renault Master'da alınabilir. Tek teker Buster ile çift teker Buster'ın arasında fark nedir? Biraz yük atacağımız için çift teker düşünüyorum Sedat abi. Sen ne düşünüyorsun? Yani tek teker Buster tavsiye etmem. Temiz çift teker bulursan al. Yüke iyi gelir. Tek tekerin şaşı büyütme sorunu var. Bakın bunu söyleyeyim. Tek teker araçların şaşı büyütme sorunu vardır. Ticari araçlar. Bunu size her usta söyleyemez. Her kimse bilmez. Ben size söylüyorum.
Yani şimdi yazmış ki oraya da bir arkadaş çift teker diyor kamyondur diyor. Yok arkadaşım, %90 kamyonettir. Renault Boxer'lardan. İyi o zaman bizimki de kamyon. Kia Bango kullanıyoruz. O da mı kamyon geçiyor? Harika araba Master, işte 2010 kullanıyorum. Çok memnunum. Yakıt olarak da motor performansı olarak da gayet memnunum. Ford arabası gibi ömrüm, yani Ford arabası ömrümü yedi. Yani Ford'un da temizine denk gelemedi. Biraz insanın ocağına incir ağacı diker. Şimdi Ford'lardan da artık eski model araçlar artık yoğunlaşmalar durdu. Kirlilik sorunları çoğaldı. Aslında yeni tip çıkan Ford Transit'lerin de haddinden fazla kirlilik sorunları var. Tabi ilerleyen dönemler onun da videosunu çekeceğiz. Bir arkadaşımız da demiş ki Sedat abi, Fiat Ducato aldım. 7 ton yük taşıdım. 7 yıldır kullanıyorum. Yakıtı parçası ucuz. Ford çok yakıyor dedi. Akrabamız söyledi. Ben de Fiat Ducato aldım. Memnunum. Görüşün nedir? Doğru. Ya 7 tonda da nasıl satmışsın o da hayret. Yakın mesafedir büyük ihtimalle. Aracınızı da o kadar da yani tamam para kazanıyoruz eyvallah da aracın da yani suyunu çıkarmamak lazım. Tamam ben mesela de şimdi Kia Bango 3,5-4 ton atıyorum ama arabama da üzülüyorum yani. Ona göre kullanıyorum ya da o yakınlıkta yük atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar 21 Kasım 2020 0 Bastır L3 13 milyon yazıldım. Ama fotografik görselle genel arasında çok fark var. Türkiye'ye boşunun boşunu üretiyorlar. Diğer ülkelerdeki 10 numara. Evet doğru. Örnek vereyim. Kia Bango'larda hava yastığı yok, sis farı yok. Arka iç dış genişliği yeterince kadar iyi değil ama bu saydıklarım hepsi yurt dışında vardır. Ülkemize gelen ticari otomobiller sade düz araçlardır. Sadece dolu olarak, full olarak Ford Transit'ler full olarak gelmektedir. Yani yurt dışında öyle Kia'lar, H100'ler var ki araçların üstünde cam tavan ve aynı zamanda sunroof bile var. Ne yazık ki ülkemize ticari araç konusunda yeterli donanımlı araçlar gelmiyor. Bu bir gerçek. Master kamyonet almayı düşünüyorum. Tavsiye eder misiniz? Bu videoyu izle kardeşim. Tek teker Buster ile çift teker Buster arasındaki farkı söyledik. Arkadaşlar 2015 yılında Master 13 metre 3 pelevan aldım. 2021 yılında 340 binde orijinal debriyaj üzerinde bile hiç yüzmedim. Vallahi kardeş iyi kilometre yapmışsın ha. Helal olsun. Allah kazadan beladan korusun. Yani sağlamlık konusunda üzerine araba tanımayacağım bir arabalardan bir tanesi Iveco Daly'den, Ford Transit'ten sonra bence Renault Duster'dır. Hani tur yok, konfor yok ama dayanıklılık konusunda motoru biraz iyi olabilir.
Çift teker bastır kamyonet aracım var. Yolda giderken sonra arka teker kilitliyor ve kızaklanıyor. Başına geldi mi Sedat abi, arızayı bulamadım. Yani frek yani fren ya da frek liper bozuk da olabilir. Ya da SBS miydi neydi, o da devreye girmiş olabilir. Vallahi kardeş ustaya götürmen lazım. Geçmiş olsun diyorum. Pas kitlemiş de olabilir. Bak buna dikkat etmen lazım. Yani fren merkezi pas kitlemiş de oluyor. Onlara dikkat et. Hatta kirlilik sorunları. Başka ne yazan var? 2006, 2007, 2008 Konya kesmesi 420 uzunda kasalı araç almayı düşünüyorum. Nasıl? Yükte çekişte. Bodrum civarında ev eşya alıp satıyorum. Arada sırada 200-300 kilometre yol yapacak. Tavsiye nedir? Sağ olasın Serhat abi. Hayırlı akşamlar. Yani aracın dediğim gibi aracın motoru temizse iyi alınır. Yaparsın doğru. Zaten bu bileşi çok da tonajlı bir ağırlık yapmayacağı için senin bence işini görebilecektir. Tabii ki bu bile işinde de tavsiye edilebilecek bir arabadır. O da kasadan dolayı. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Sizin bana sorduğunuz soruları yani kamyonetler hakkında belirli bir zamanda yani bunların sorular biriktikçe düzenleyip video çekiyorum. Renault Master ile ilgili ilk içeriğimizi de oluşturmuş olduk. Bunun kıyaslama videosunu da ilerleyen dönem çekeceğiz. İşte neyle kıyaslayacağız? Fiat Dakota'yla, Ford Transit'ten, diğer ticari kıyaslama videolarımı da görmüş oldunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, saygılar.